İçine kapanma, derdini paylaş. Derdin, sıkıntın varsa onu bir dostla paylaş. İnsana yol gösterir gerçek iyi bir sırdaş. Her insana gerekli sır tutan bir arkadaş. Bir yola çıkacaksan yanına al bir yoldaş. İnsan bazen birine söylemediklerini bir kuşa, bir çiçeğe döker içindekini. Bazen sevgilerini, bazen sitemlerini, kurtulur sıkıntıdan rahatlatır kendini. Derdini söylemeyen dermanını bulamaz. Hayatı zehir olur, sıkıntıdan kurtulmaz. Bir hayat boyu sürer, bu dertle iflah olmaz. Yaşadığı sürece huzurla yaşayamaz. Böyle bir zamanda hep yanlış kararlar verir. Sağlıklı düşünemez, şeytan vesvese verir. Kimseye zarar vermez, kendini yer bitirir. Kafasını üşütür, aklı gider delirir. Derdini söylemeyen hayatta huzur bulmaz. Hayatı zindan olur, hiç mi hiç mutlu olmaz. Sıkıntılar içinde derdi içine sığmaz. Sıkıntı bunalımla sağlıklı yaşayamaz. Sana dost nasihatı. Zanla hareket etme. Zanla hareket edip ölü etini yeme. Kuruntular içinde kıvranıp debelenme. Zan ile başkasının günahını yüklenme. Laf taşıyan kimseler sana hayır söylemez. Kovucu kişilerden insana hayır gelmez. Sevdiklerin hakkında güzellikten bahsetmez. Yalancı hiçbir zaman hayırlı haber vermez. Ara bozucu kimse koşup sana gelmişse, biri hakkında sana bir yalan söylemişse, söylediği yalanlar için kanıt da verse, sakın ona inanma, sana yemin de etse. Fitneciler boş durmaz, sürekli laf taşırlar. Yalanlar uydurarak fitne fucur yayarlar. Sevilen insanların arasını bozarlar. İşte bu fitneciler hep kötülük yaparlar. Delilsiz olan şeye inanıp da aldanma. Sana söylenen söze hiçbir şekilde kanma. Ara bozucuların sözlerine inanma. Onlara aldanıp da sonunda pişman olma. Başkasının sözüyle suizanda bulunma. Bu büyük bir günahtır. Günaha ortak olma. Laf taşıyan müfrite sen sen ol da inanma. Sonra da pişman olup kendi derdine yanma.
Şu güzelim hayatı zehir etme kendine. Vesveseler üretip yanma kendi derdine. Nasıl bir derdin varsa yönel yüce Rabbine. İşte o zaman Rabbin acır senin haline. Rabbinin merhameti yeri göğü kuşatmış, ona yönelen herkes bu rahmetten pay almış. Nice darda kalanlar böylece ferahlamış, Rabbine yönelenler gerçek huzuru tatmış. Sen de yönel Rabbine. Onu gerçek dost eyle. Kalbine huzur dolsun en içten dileğinle. Hangi sorunun varsa onu Rabbine söyle. Rabbinin vaadi var. Ne istiyorsan dile. Rabbim vermiş her derdin en güzel dermanını, arayıp bulun diye göndermiş fermanını. Şirk, küfür, nifak için apaçık Kur'an'ını, kainatın içinde ara bul kalanını.